Ersin Ramoğlu, Amerika, Suriye, Afrin'deki herkesi niye maaşa bağladı? Afrin, Amerika'nın parayla ele geçirdiği Halep'e bağlı bir ilçe. Bizim için stratejik önemi var. Çünkü Afrin'in kuzeyinde Gaziantep, batısında da Hatay var. Hatay'a dikkat. Karıştırmak için can atıyorlar. Çünkü iş bir kıvılcıma bakıyor. 15 Temmuz kalkışmasında da kilit yer Hatay'dı. Tezgahı bozmak lazım. Üst akıl Afrin'e boşuna girmedi. Kuzu postuna girmiş küresel canavarlar Hatay'da fink atıyor. İMC ve IRC gibi sözde yardım faaliyeti yürüten 14 yabancı STK var bu kentimizde. Asla masum değiller ve çok tehlikeliler. Amaçları ve faaliyetleri hafife alınmamalı. İrlanda merkezli GOLIN, Goal and International Humanitarian Organization, 98 milyon lira geliri, 77 de çalışanı var. Para Türkiye'yi parçalayıp bölmek için harcanıyor. Çocuklara eğitim ayağına faaliyette bulunan Save the Children International ise geçen yıl 35 milyon 700 bin lira harcamış. Bu para da çocuklara gitmemiş tabii. İç savaş çıkarmak için harcanmış. Amerika merkezli Catholic Relief Services, CRS büyük paralar harcadı. Hatay'da faaliyet gösteren 14 yabancı STK'da 1000'i aşkın çalışan var. Sadece İMC'de 400, İRC'de ise 150 çalışan var. Çalışanlar da özel seçildi. Faaliyetleri devletten gizli bu STK'ların faaliyetlerini sürdürdüğü yerler ve aldıkları güvenlik önlemleri de dikkat çekici. Her biri sanki birer askeri üs. Mesela Hatay Adliyesi yakınındaki A Plaza'nın 11, 12, 13 ve 14. katlarını tutan İMC'de asansörden inenleri sıkı bir güvenlik önlemi bekliyor. Her yer kamera dolu. Bir başka Amerika merkezli kuruluş olan Uluslararası Kurtarma Komitesi de yüksek güvenlik önlemleriyle donanmış. Hayırdır yani, askeri bir faaliyetiniz mi var beyler? Hani hayır kuruluşuydunuz? Demek ki değil. 99,5 milyon lira dağıtan IRC binası da kameralarla doldurulmuş. Binaya yaklaşmak mümkün değil. Çalışanları bile şifreli birçok kapıdan geçmek ve parmak izi tarayıcılarını aşmak zorunda. Niye? Bu yoğun güvenlik önlemleri onların bir halt karıştırdığının işareti değil midir? Ajanlar Hatay'da fink atıyor. İnsani yardımmış. Yesinler insani yardımlarını. Bunlar iç savaş çıkarmak için hazırlık yapıyor, hem de sinsice ve puştça. Sinir uçlarımızı öğrenmişler. Oynayacaklar. Alevi, Sünni ve Türk-Kürt çatışmasının altyapısını hazırlıyorlar. Baksanıza Amerika Büyükelçisi Bass, Artvin Cerattepe'ye gitti. Olayı provoka etmek için. Romanlar üzerinde de çalışıyorlar. Roman vatandaşlarımızı sokağa dökerlerse şaşmam. Amerika menşeli bu STK'ların çantalı kuryelerle milyonlarca lirayı Suriye'de ve bölgemizde dağıttıklarını biliyorum. Paraların amacı belli. Amerika Afrin'de küçük büyük Suriyeli her Kürt'e ayda 100 dolar para ödüyor. Yani Türkiye'ye karşı terörist yetiştiriyor. PYD'yi ise abad etti. Bunlar mı yardım? Yabancı STK'lar parayı uluslararası mevzuatlara göre değil, çantalı kuryeler aracılığıyla dağıtıyor. Çalıştırdıklarının çoğu da PKK'lı. İşleri hükümete ve Erdoğan'a karşı halkı kışkırtmak. Dağıtılan para az buz değil, dudak uçuklatıyor.
Geçen yıl Hatay'dan Suriye'ye taşınan kayıt dışı sözde yardımın miktarı 500 milyon dolardan fazla. Dile kolay. Diğer illerde dağıtılan paranın miktarını ise bilmiyorum. Bizdeki malum derneklerle de işbirliği halindeler. Eğitim Sen mesela. Birleşmiş Milletleri ise piyon yaptılar. Denetim yok, çok rahatlar. Faaliyetleri ve amaçları araştırılmalı. İşlerini zorlaştırmalıyız. Türkiye'ye zarar vermek ve reisi yemek istiyorlar. Daha dün Hollandalı genç bir kadın PKK'nın konuşlandığı Amanoslara çıkarken yakalandı. Leek Helena Petronella adlı kadın ajan değilse tek başına dağda ne işi vardı? Üstelik 7 dil biliyor. Hatay'da geçen haftada Amerikalı bir kadın ajan Snell Lintz Taylor yakalanmış, hapse atılmıştı. Son söz. Bu yazı bir fantazi yazısı değildir. Felaket tellalı değiliz ama ülkem ve milletim için bir tehlike söz konusu. Uyarı vazifemi yapıyorum çünkü bu işin şakası yok. İş işten geçtikten sonra eyvah demek para etmez. Özlü söz. Esnek olun, laubali değil, tempolu olun, telaşlı değil, hızlı olun, aceleci değil. Profesör Doktor Necdet Ünüvar. Ersin Ramoğlu, Sabah.